Sağlık Bakanı'nı uyarıyoruz. Grip aşıları zaten yeterli sayıda sipariş vermemişsiniz. Düşük sayıda Türkiye'ye gelecek. O açık. Böyle bir plansızlığın içerisinde bari risk gruplarını doğru şekilde planlayın diye ifade ettik. Ancak çıka çıka risk skoru diye bir şey çıkarttılar. beş kronik hastalığı olanlar şu anda aşılanıyor. Peki sağlıkçılar? Sağlıkçılar aşı vurulmayacak mı? Ya da sıfır yaş grubu, onlar da risk altında. Süper bulaştırıcı olarak şu anda okullara gidiyorlar. Ya kronik hastalığı olanlar, bunların da bir an önce aşılanması lazım. Bu plansızlık maske olayını bize hatırlatıyor. Yine bir kargaşa, yine bir kaos, yine vatandaş ne yapacağını bilmiyor, neyle karşılaşacağını bilmiyor. Grip aşısı meselesi başta grip aşısı yapılması gerekiyor denildiği günden itibaren planlanması gerekiyordu. Bugün vatandaşın yaşadığı kaosun ve içinde bulunduğu riskin müsebbibi bu Sağlık Bakanı'dır.